Komiserim.
Demek çalışıyorsunuz. Şaşırttınız beni.
Birazdan çıkacaktım. Pars gelmeden ortalığı toplamak istedim.
Buyurun. Ne zaman dönüyor Pars Bey?
Pazartesi. Aslında bir hafta daha kalacaktı ama Sude olayından sonra daha erken gelmeye karar verdi.
Geldiği zaman bize haber verebilir misiniz? Kendisiyle konuşmak istiyorum.
Tabii. Neden?
Sude öldürülmüş.
Olamaz.
Evet.
Günay, komiser beylere de çay getirir misin?
Siz istiyor musunuz?
Yok, teşekkür ederim. Emin misiniz öldürüldüğüne?
Evet.
Kim yapmış peki?
Biz de bunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Bize yardımcı olabilir misiniz?
Nasıl?
Kullandığınız aksesuarlardan kim sorumlu?
Kolye, yüzük gibi aksesuarları yaptırdığımız bir tasarımcımız var. Hep ondan alırız. Saç, peruk gibi aksesuarları da Serkan hazırlar. Daha sonra teslim eder bize. Diğerlerini de biz kendimiz yaparız burada. Ama çekim öncesi bir hayli karışık olur ortalık.
Yani herkes her şeye erişebilir, öyle mi?
Kesinlikle.
Bu sabah yaptım komiserim. Size de getirdim birer tane.
Zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Nedir bu?
Umaç helvası. Çok hafif bir tatlıdır. Rahmetli Sude Hanım pek severdi. Atölyeye ne zaman gelse yapmamı isterdi.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çıkabilirsin Günay. Senlik bir iş kalmadı.
Buket'i iyi tanır mısınız?
Birlikte çalışmaya yeni başladık sayılır. Daha önce ablasıyla çalışıyorduk. Arada bir gidip gelirlerdi.
Ablasının referansıyla mı başladı mankenliğe?
Öyle de denebilir. Billur en iyisiydi. Pars bir dediğini iki etmezdi. Ta ki Sude ortaya çıkana kadar.
Ya Buket?
Buket ablası gibi müthiş bir manken olacak. Ama daha öğrenmesi gereken çok şey var.
Sude ile Billur arasında büyük bir rekabet varmış.
Hem de nasıl? Siz onları podyumda görmeliydiniz. Tıpkı iki silahşör gibi kozlarını podyumda paylaşırlardı.
Buket'le Sude arasında da aynı rekabet olmalı. Doğru mu?
Tabii ki yaptıkları işin doğasında var bu.
Elbette kıskançlık da.
Kesinlikle.
Peki Buket ve Sude arasında böyle bir şey hissettiniz mi siz? Yani Buket Sude'yi çekemiyor olabilir mi?
Açıkçası tam tersi söz konusuydu. Buket, Sude'den daha güzel ve genç bir kız. Onu kıskanabileceğini sanmıyorum.
Ama ablasının ölümünden Sude'yi suçluyor olabilir.
Yani Sude'yi Buket'in öldürdüğünü mü düşünüyorsunuz?
Şimdi biz sadece gerçekleri öğrenmeye çalışıyoruz.
Buket kimseyi öldüremez.
Ya Ozan Bey?
Onun için aynı şeyi söyleyemem.
Zeynep, efendim. Tamam, telefonda söylesen. Tamam, geliyoruz hemen. Şu maddeyle ilgili çok önemli bir şey bulmuş. Ama telefonda söyleyemem diyor.
Peki Kaan Bey, teşekkür ederiz. Eğer aklınıza bir şey gelirse...
Tabii. Hemen bildiririm.
Peki, görüşmek üzere.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne oldu Zeynep? Telefonda niye söylemedin?
Zehire karışmış olan maddeyi bulduk başkomiserim. Ama biraz karışık.
Anlat bakalım. Dikkatle dinliyoruz.
Peruğun bir bölümünde akonitinin yanı sıra nitroselüloz, formaldehit yapılı reçine ve bir pigment bulduk. Özetle tırnak cilası. Pigmentin analiziyle haki renkte bir ojenin kalıntısı olduğu kararına vardık.
Oje mi?
Yani katil kadın olabilir mi?
Bilemiyorum Selim. Çünkü eğer oje doğrudan zehrin çözüldüğü sıvıya damlatılsaydı veya dökülseydi bu denli karışması mümkün değildi. Sadece belli bir alanda kalırdı. Ama bu oje oldukça geniş bir alana yayılmış.
Yani?
Yani daha detaylı araştırınca ojenin aslında zehri seyreltmek ve kolay sürebilmek için kullanılmış olan herhangi bir çözücünün içine karışmış olduğunu tespit ettik. Oje kalıntılarından dolayı da bu maddeyi bulabilmek için oje çözücüler incelenmiş ve tahmin edinde bulunmuş.
Aseton mu?
Evet başkomiserim. Anlaşılan katil zehrin içindeki sıvı peruğun tamamına sürmeye yetmeyince seyreltmek istemiş. Bu amaçla da aseton kullanmış.
Yani katil hala kadın olabilir.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi senin söylediğine göre katil önce haki renkli bir ojeyi asetonla çıkarmış. Ardından aynı asetonu zehiri seyreltmek için kullanmış, öyle mi?
Öyle tahmin ediyoruz başkomiserim.
Ne olduğunu anlayamadım. Sürekli yüzü ekşiyor, pozunu bozuyordu.
Şu buketi merkeze alalım. Anlatacak bazı şeyler var galiba. Sağ ol Zeynep.
Rica ederim.
Tırnak cilalarının önemlice bir bölümü bütil asetat benzeri bir çözücü içerisindeki nitroselülozdan oluşur. Film oluşturan maddeler, reçineler, plastikleştiriciler, renklendiriciler, diğer bileşenlerdir. Her birinin farklı bir işlevi vardır ve her birinin niteliğiyle oranı imalatçıya bağlı olarak değişir.
Tırnak cilalarında kansere yol açtığı ileri sürülen toluen, benzen, ayrıca hem kanserojen hem de alerjik reaksiyonlara yol açan formaldehit de bulunabilir. Son yıllarda bu zehirli bileşenleri içermeyen su bazlı çevre dostu tırnak cilaları üretilmeye başlandı. Bunlara sulu boyalarda kullanılan pigmentler katılıyor. Ancak her ne olursa olsun adli bilimciler açısından bir yerde bulunan tırnak cilasını tanımlamada ve bir başka boya ile karşılaştırmada işe yarayan en temel bileşen ona karakteristik rengini veren pigmenttir. Tırnak cilaları bir organik çözücü ile örneğin aseton ya da etil asetatla çıkartılır. Bunların içine kimi zaman yağlar, kokulu sıvılar ve renklendiriciler de katılır. Kısacası kriminalistler için hem oje hem de çözücüleri çok değerlidir.
Neden burada olduğumu söyleyecek misiniz?
Yanılmıyorsam çekim günü tırnaklarınızda haki renkte oje vardı.
Evet de bunu neden soruyorsunuz bana?
Lütfen sadece sorulara cevap verin.
Kullandığınız oje size mi ait?
Çekimde kullanılan malzemeler normal kozmetik ürünler değildi. Haki oje dünyada inanılmaz moda bir renk. Benim için kullandıkları tonuysa özel olarak burada üretildi. Zaten elimizde sınırlı sayıda vardı ve hepsi de Sezen'de duruyordu.
Yani malzemeler Sezen Hanım'ın sorumluluğunda.
Tabii ki. Kullandığımız bütün malzemeler Sezen'in stüdyosundan gelir.